Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir. Yayınladığım videolardan haberdar olmak isterseniz çıkan zili tümü, ora, o tümü olarak işaretlerseniz yayınladığım videolardan da haberdar olabilirsiniz. Önümde arkadaşlar Cenk marka siyah sade renk bir yazmam var ve kullandığım ipim de Leylak marka. Sizler dilediğiniz markanın siyah ipini kullanabilirsiniz. Boncuklarım inci boncuktur arkadaşlar. En küçük boy üç milimetre boyutunda plastik incidir. Her tuhafiyede bulabileceğiniz on iki dizi halinde satılan bir malzemedir. Dilerseniz tek dizi olarak da satın alabilirsiniz. Ben bu şekilde siyah yazmaya siyah inci kullanarak oyamı işlemek istedim. Birazdan da modelimi göstereceğim. Şöyle tığ battılardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tığ battılarımı şöyle iki zincirle tığladım. Yakın plan göstermeye çalışayım. İki zincirle tığlama yaptım. Çok sık da değil, çok seyrek de değil arkadaşlar. Orta ayarda iki zincirle tığlama yaptım. Sizleri şöyle bekletmeden de hemen modelimi göstermek istiyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Çok şık, çok zarif bir model arkadaşlar. Özellikle böyle e, sade e, yazmalara e, aynı renk ip, aynı e, renk boncukla kombin yapabileceğiniz harika bir model. Dilerseniz farklı renkte boncuk da kullanabilirsiniz tabii. Benim elimde siyah inci varken bu şekilde sizlere de anlatmak istedim. Dediğim gibi gerçekten çok zarif ve kibar bir model. İsterseniz sade, isterseniz desenli yazmalara uygulama yapabileceğiniz, yapımı kolay, çabuk ilerleyen bir model. Şöyle ben hazırlığımı yapıp geliyorum arkadaşlar. Yapılışına hep birlikte başlayalım. Rengimiz siyah ama elimden geldiğince yakın plan ve anlaşılır bir şekilde göstermeye çalışacağım inşallah. İpimi bu şekilde arkadaşlar herhangi bir tığ battıya sık iğne ile sabitledim. Bir zincirimi çektim. Orta uzunlukta yaklaşık olarak bir santim boyunda bir örümcek yapıyorum. Ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bu arada herkes örümceğin ne olduğunu bilmeyebilir. Bu şekilde ifade edeyim sizlere. Bir zincirimi çekiyorum. Tığımdaki ilmeğimi bakın arkadaşlar. Örümceğimin boyutu ne kadar olmak istiyorsa o şekilde ilmeğimi uzatıyorum. Daha sonra tığıma aynı uzunlukta bir ilmek alıyorum. İlmekten çıkarıyorum ve tek kanal, tek kalan şöyle kanadın içerisinden girerek bir sık iğne ile sabitliyorum. Örümcek işte bu, bu demek arkadaşlar. Bilmeyenler de olabilir. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı uzunlukta örümceğimi yapıyorum ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincirimi çektim. Aynı uzunlukta örümceğimi yapıyorum.
Bunu tekrar yapmak istiyorum. Aynı uzunlukta örümceğimi yaptım ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Aynı uzunlukta örümceğimi yapıyorum ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Arkadaşlar yaptıkça eliniz alışacak ve örümcekleriniz aynı boyda olacaktır. İlk etapta aynı boyda olmayışına çok takılmayın. Yaptıkça dediğim gibi eliniz alışacak. İlk sıramızı arkadaşlar yazmamızın dört kenarı boyunca bu şekilde devam ediyoruz. Köşelere geldiğiniz zaman beş veya altı tığ battıya arkadaşlar iki sık iğne kalacak şekilde yaparsanız güzel bir oval elde ederek köşelerde de hiçbir gerilme yaşamadan köşenizi dönebilirsiniz. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Ben biraz daha ilerleteceğim. İkinci sıranın yapılışına geçeceğiz. Şöyle bakın arkadaşlar, örümceklerimizi bu şekilde yapıyoruz. Bakın öne düşen kanatları görünüyor. Şurada göstermeye çalışayım sizlere. Böyle öne düşen kanatlarını, özür dilerim netleşmedi. Şöyle öne düşen tırnağımın da şöyle burasına bırakayım ki görünsün daha net. Bakın şurada öne düşen kanatlarını çekiyoruz arkadaşlar. Oyamızı yaptığımız zaman. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızın yapılışına başlarken de bakın bu şekilde örümceğimizin öne çıkan kanatlarını şöyle bir, iki, şöyle üç ve dört. Yakın plan gösteriyorum ama umarım görünüyordur. dört tane ilmeğimizi arkadaşlar bu şekilde çekerek oyamıza başlıyoruz. Bakın başlangıç kısmında göstereyim sizlere. Bu şekilde dört tane ilmeğimi çekerek oyama başlıyorum. İlk baş kısmımız bu şekilde. Daha sonra bir sık iğne ile burada olduğu gibi dört ilmeğimizi arkadaşlar toparlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bir tane incimden alıyorum. Bu şekilde incimi bir zincirle kilitledikten sonra çevirip tığımın altına getiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Zaten dört tane ilmeğimizi çekmiştik. Şöyle bir, iki, üç ve dört. dört ilmeğimi arkadaşlar bir sık iğne ile bu şekilde toparlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Boncuğumu aldım. Bir zincirle sabitledim. Çevirip tığımın altına getiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincirimi çektim. Sıradaki örümceklerimin bakın arkadaşlar bu şekilde göstermeye çalışacağım. Umarım net gösterebilirim. bir, bakın öne düşen kanadını çekiyorum arkadaşlar. üç ve dört.
Dördünü bir sık iğne ile toparladım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu bu şekilde bir zincirle sabitledim. Çevirdim, tığımın altına getirdim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çektim. Tekrar sıradaki örümceklerimin ilk kanatlarını çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir sık iğne ile toparlıyorum. Ve bütün örümcekler boyunca arkadaşlar aynı uygulamayı yapıyorum. İkinci sıramızda bu şekilde. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Çok zarif ve kibar bir model arkadaşlar. Dediğim gibi dilerseniz sade yazma, dilerseniz e, desenli yazmayı uygulayabilirsiniz. Desenli yazmayı uygularken e, tığ battığınızı, örümceklerinizi yani ipinizi yazmanızın taban renginden kullanın. Boncuğunuzu da yazmanızda bulunan en çok rengi kullanarak kombinleyebilirsiniz. İlla inci kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bunun yerine cam boncuk kullanabilirsiniz. Ee, pul kullanabilirsiniz, kum boncuk kullanabilirsiniz. Malzeme alternatifi geniş bir modeldir. Ama çok zarif ve kibar bir model. Yapımı da gerçekten kolay ve çabuk ilerliyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe Oyalım Instagram sayfamda paylaşıyorum. Ziyaret edip takip eder bulursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar ütülerken ütünün yan kısmıyla şöyle yukarı doğru ütüleyin. İnci kullanacaksanız ütünüzü mümkün mertebe incilerinize değdirmeyin. Sonuçta plastik malzemedir. Ütüden etkilenebilir ama onun dışında e, hiçbir zarar görmeden uzun yıllar kullanabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Benim için gerçekten desteğiniz çok değerli. Bir başka videoda görüşmek üzere. İnşallah Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.